Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda noktalama işaretleri soru çözüm çalışması yapacağız. Daha önce noktalama işaretleri soru çözümü bir videomu yayınlamıştım. Büyük bir ilgi göstermiştiniz. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bu arada noktalama işaretleri ile ilgili 17 videomuz olduğunu özellikle belirtmek istiyorum. Kanalımızda toplamda 200'e yakın videomuz var. İlk kez ziyaret edenler için söyleyeyim. Hangisini isterseniz, yani konunun tümünün anlatıldığı uzun videoyu da, her bir başlığın ayrı ayrı anlatıldığı kısa videoları da bulabilirsiniz. Soru çözüm videolarımızın da devamı gelecek. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Hemen sorularımıza geçelim gençler. Evet, birinci sorumuzda bu parçada numaralanmış yerlerden hangisine virgül getirilemez diyor. Çok güzel bir soru. Klasik bir ÖSS, LGS ve KPSS sorusu. Her sınavda çıkan klasik bir soru kalıbı arkadaşlar. Karanlık ve dar yollarda arkadaşım ve ben komşudan dönen kadınlara birkaç satıcıya rastladık. Yavaş yavaş kasabanın dışına kadar uzanarak derenin kenarına, tahta köprünün yanına geldik diyor. Karanlık ve dar yollarda arkadaşım ve ben komşudan dönen kadınlara birkaç satıcıya rastladık. Yavaş yavaş kasabanın dışına. Arkadaşlar kasabanın dışı bir isim tamlamasıdır. İsim tamlamalarında tamlayanla tamlanan arasına virgül konulması hata olur. Buraya virgül gelemez. Cevabımız Denizli seçeneğidir. Uzanarak derenin kenarına, tahta köprünün yanına geldik. Bunların hepsine virgül gelebilir. Cevabımız Denizli seçeneği. Evet, ikinci sorumuz. Bu parçada numaralanmış yerlerden hangisine noktalı virgül konulmalıdır diyor. Arkadaşlar noktalı virgül virgülün yetmediği yerlerde kullanılır. Bunu da noktalı virgül videomdan da izleyebilirsiniz. Noktalama işaretleri videomun tümünden de izleyebilirsiniz. Program başlamadan odadaki televizyonun karşısında yerimi almıştım. Arkadaşlar dikkat ederseniz cümle bitmiş. Boğaz sözcüğü özel isim yalnız, bizi yanıltmasın. Devam edelim. Boğazın masmavi sularına bakarak çayımı yudumluyor. Şimdi arkadaşlar burada bu cümleyle şu cümleyi buna bağlaması mümkün değil. O zaman buraya biz nokta koyalım. Boğazın masmavi sularına bakarak çayımı yudumluyor. Bir taraftan şimdi burada B küçük harfle başlamış. Demek ki cümleyi burada bitirmemiş. Devamını getiriyor. O halde biz buraya ya virgül ya noktalı virgül getireceğiz ama devamına bakarak karar verebiliriz. Bakarak çayımı yudumluyor. Bir taraftan da odanın yemek yenilen bölümünde yalnız başına oturan, saçları dağılmış, ak saçlı, zayıf ihtiyarı seyrediyordum. Arkadaşlar ikinci cümlede, şurası birinci cümleydi, burası ikinci cümleydi ve birbirine bağlanmıştı. İkinci cümlede virgüller olduğu için artık bu iki cümleyi ayırmak için bize virgül yeterli değildir. Buraya ne getirmemiz gerekecek? Noktalı virgül getirmemiz gerekecek. Cevabımız Bursa seçeneği olacak arkadaşlar.
Evet, üçüncü sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu cümledekine benzer bir noktalama işareti vardır? Şurayı yanlış yazmışız, özür diliyorum. Bitişik yazılacak. Evet. Tepsinin üstünü kapatıp dışarı çıktı. Tepsinin üstünü kapatıp dışarı çıktı diyor. Arkadaşlar tepsinin üstü bir isim tamlamasıdır. Tamlayanla tamlanan arasında isim tamlamalarında virgül gelemez. Aynı sebebe bağlı bir noktalama hatası arayacağız. Neden üzgünsünüz? Bayram değil mi bugün? Arkadaşlar herhangi bir hata yok. Kardeşini severdi, onu hep korurdu da bir hata yok. Babası uzun zamandır onu aramıyordu derken özneyi ayırmak için kullanılmış bir hata yok. Binaya girip merdivenlerden hızlı hızlı çıktı. Burada bir hata var. Zaten çeldirici seçeneğimiz bu. Ama biz biliyoruz ki ikilemeler dilde bir bütün kabul edilir. Araya herhangi bir noktalama işareti konulmaz. Dolayısıyla burada hata vardır ama yukarıdaki cümle gibi değildir sebebi. O yüzden eliyoruz. Bu tuzağa düşmüyoruz. İlçenin çıkışındaki ağaçlıkta dinlendiler derken ilçenin çıkışı da bir tamlama. Bakın tepsinin üstü de bir tamlamaydı. Tamlayanla tamlanan arasına virgül koymuş. Aynı sebepten bir noktalama hatası yapmıştır. Burada tekrar söylüyorum. Çeldirici seçeneğimiz Denizli'dir. Bu tuzağa düşmeyelim arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgülün kaldırılması anlam değişikliğine yol açar diyor. Arkadaşlar dikkat edin, virgülün kaldırılması doğrudur ya da yanlıştır demiyor. Anlam değişikliğine hangisinde sebep olacağını soruyor. İhtiyar top oynayan çocukları kovaladı. Arkadaşlar burada top oynayan çocukları kovalayan ihtiyar, eğer virgülü kaldırsanız bile bu anlam değişmez. İhtiyarlar gençlere taş çıkardı derken arkadaşlar taş çıkaran kim? İhtiyarlar. Virgülü kaldırsanız bile anlam değişmez. İhtiyar bebeği kucağında taşıyordu. Bebek sözcüğü olduğuna göre önünde ihtiyar bebek olmayacağına göre virgülü kaldırsanız bile anlam değişmez. İhtiyar kadından yardım istedi. Arkadaşlar bakın burada eğer virgülü kaldırırsanız kadın ihtiyar olmuş olur. Peki virgülün olduğu durumda nasıl? İhtiyar bir kişi kadından yardım istedi şeklinde eğer virgülü kaldırırsak ihtiyar kadın olur. Cevabımız Denizli seçeneğidir. İhtiyar hatasını anladı sonunda virgülü kaldırsak bile hatasını anlayan yine ihtiyar olur. Anlam değişmez gençler. Cevabımız Denizli seçeneği. Evet, beşinci sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül bu cümledeki işleviyle kullanılmıştır diyor. Önce biz virgülün bu cümledeki işlevini tespit edelim sizinle. Bütün arkadaşları zaten pek arkadaşı da yoktu, onu yalnız bıraktı. Arkadaşlar burada görüyorsunuz ki bıraktı yüklem. Bırakan kim? Bütün arkadaşları. Nasıl bıraktı? Yalnız zarf tümleci ve kimi bıraktı onu belirtili nesne görevinde. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi şurası Yükleme sorulan herhangi bir soruya cevap vermiyor. Bir ara cümle vermiştir burada. Ara cümlelerin başında ve sonunda kısa çizgide kullanılabilir virgülde. Burada virgülü tercih etmiş. O halde burada virgülün kullanılma amacı ara cümleyi diğerlerinden ayırmak. Peki biz buna benzer bir örnek arayacağız. Bugün mutlaka okula gideceğim dedi. Burada iç içe bileşik cümle vardır. Bir cümleyi aktarmak için kullanılmıştır. Dolayısıyla cevap bu değildir. Onu uzun bir aradan sonra ilk kez gördüm derken kimi gördüm? Nesneyi ayırmak için kullanılmıştır. Orta boylu, uzun saçlı, esmer biriydi derken arkadaşlar sıfatları ayırmak için kullanılmıştır. Takıldığı soru bir önceki konuyla ilgiliydi. Bir önceki konuyla ilgili olan takıldığı sorudur, öznedir. Özneyi ayırmak için kullanılmıştır. O isterse, isteyeceğini pek sanmıyorum, gidebilir. Arkadaşlar gidebilir yüklem. Gidebilen kim? O özne. Ne zaman gidebilir? İsterse gidebilir ya da nasıl gidebilir? Zarf tümleci. Gördüğünüz gibi şurada yine bir ara cümle var. Burada başında ve sonunda virgül kullanmayı tercih etmiştir. Cevabımız Edirne seçeneğidir. Üsttekiyle aynı işlevde kullanılmıştır. Burada virgül. Yalnız tekrar hatırlatayım. Ara sözlerin ve ara cümlelerin başında ve sonunda virgül de kullanılabilir. Kısa çizgi de kullanılabilir gençler. Evet. 6. sorumuz. Numaralanmış yerlere sırasıyla hangi noktalama işaretleri getirilmelidir diyor. Önce cümlemizi bütün halinde bir okuyalım. Cadde tarafına bakan bir dairenin büyük salonu. Salonun köşesinde 1,5 metre genişliğinde bir masa. Bu masa üzerindeki antika eşyalarla birden dikkat çekiyor diyor. Arkadaşlar bakın bir şey dikkatimi çekti benim hemen. Salonun S'si büyük. Bu masanın B'si de büyük. Peki cümle bitmiş mi? Cadde tarafına bakan bir dairenin büyük salonu. Cümle bitmemiş. Cümle bitmeden büyük harfle başladığına göre bunu eksiltili cümle olarak bırakmıştır. 3 nokta getireceğiz. Sonrasında salonun köşesinde 1,5 metre genişliğinde bir masa. Yine cümleyi bitirmeden B'yi büyük başlatmıştır. Dolayısıyla eksiltili cümledir deyip 3 nokta getireceğiz. Bu masa virgül üzerindeki antika eşyalarla birden dikkat çekiyor derken buraya da nokta getireceğiz. Yani 3 nokta virgül ve nokta olan seçeneği seçeceğiz. Cevabımız Denizli seçeneği olacak gençler. Evet arkadaşlar, kanalımızda şu anda 200'e yakın videomuz var. Türkçe ile ilgili ne ararsanız bulabileceğiniz çok güzel bir kanal hazırladık. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bizleri takip etmeye devam edin. Sizler için çok güzel videolar yayınlamaya devam edeceğiz. Şimdiden çalışmalarınızda başarılar diliyorum gençler.